Kayınvalide, kayınpeder torununu görmek istiyor. Benim gelinim torunumu bana göndermiyor diyor. Onun torunumu benden kaçırmasına hakkı yoktur diyor. Oğlu ise gidiyor, annesinden çocuğu alıyor, anneme götürmem lazım diyor. Babamın da onu görmesi lazım. Onların torunu değil mi? Onların görmeye hakkı var diyor. Anne de çocuğunu göndermek istemiyor. Alın size aile içi güzel bir kavga. Arkadaşlar bunun sebebi aslında geçmişe dayalı. Evliliğin başında ve devam edinceye kadar giden süreçte gelin ile kayınvalide, kayınpeder, görümce arasında problemler yaşandı. Veya beyefendi eşi ile ailesi arasında dengeli bir yerde durmadı. Veya varsa yoksa benim annem dedi, annemin alternatifi yok senin var dedi. Bir sürü şey yaşandı ve, ve bu gelin aile ile ilişkileri zarara uğradı. Gel zaman git zaman çocuk doğurdu. Çocuk beş aylık, altı aylık ama onlar torunlarını göremiyorlar. Gelinle küsler, konuşmuyorlar. Nasıl görecekler? Bir yolu var. Oğulları gelecek, anneden çocuğu alacak, götürüp onlara bırakacak. Artık kaç saat kalacaksa. beş aylık bir bebek, altı aylık bir bebek, yedi aylık, sekiz aylık bir bebeği annesinden koparacak. Annesi onu vermediği halde zorla alacak, götürecek, onlara gösterecek. Öncelikle onların tabii ki torunlarını görmeye hakları vardır arkadaşlar. Ama lütfen biraz gerçekçi olalım. İnsan küs olduğu bir insanın eşyasını bile istemez. Ama siz tutuyorsunuz. Onun canının parçası, dokuz ay karnında taşıdığı, hayatını onun hayatına feda etmeye hazır olduğu yüreğinin parçasını ondan koparıp almak istiyorsunuz. beş aylık bir bebeği nasıl versin size? Sorun çözmenin yolu bu değil. Yapmanız gereken önce bu çocuğun annesiyle aranızı düzelteceksiniz. Düzelteceksiniz, düzelteceksiniz. Başka yolu yok. Bu çocuğu bu anneden koparamazsınız. İki, sizin bu kadın ile olan kavganızın sebebi ne? Sizin çocuğunuz değil mi? Siz kendi çocuğunuz üzerinden bu gelinle kavga etmediniz mi? Bu gelinin çocuğunu da gelinden istiyorsunuz. Siz kendi çocuğunuzu geline kaptırmamak için kavga ettiniz. Gelinin çocuğunu gelinden istiyorsunuz. Siz nasıl bir anneyseniz, nasıl oğlunuzu sıkı sıkıya takip ediyorsunuz, nasıl oğlunuzun evliliğinin her anına müdahale ediyorsunuz. Bırakın bu anne de biraz çocuğuna sahip çıksın. Siz koca koca oğlunuzu veremiyorsunuz. Yetişkin bir adam olmuş. Siz halen sıkı sıkıya onu takip ediyor, onu bırakmak istemiyorsunuz. Masum çocuğu, bebeği sana nasıl versin ya? Torun üzerinden kavga başlatıyoruz. Oğlum biz torunumuzu görmek istiyoruz. Oğlan geliyor, eşiyle kavga ediyor. Benim annem babam çocuğu istiyor. Oğlanın bu yaklaşımı doğru değil. Beyefendi sen eşinle annen baban arasındaki ilişkiyi önce düzelteceksin. Önce bunu düzelt. Bu düzelmiyorsa maalesef bu ilişki sağlıklı gitmeyecek. Bu kadar basit. Ya bu kadın da çocuğunu göndermeme hakkı var. Ciğerparesi bırak.
Bırakın bir büyüsün. Büyüdükten sonra problem yok. Büyüdükten sonra çocuk oraya gider gitmez. Orada mesele yok. Ama beş aylık altı aylık bebeğin, bir yaşındaki çocuğu, iki yaşındaki çocuğu anneden alıp saatlerce günlerce koparmak doğru değildir. Yapılması gereken kesinlikle ve kesinlikle ilişki düzeltmektir. Bu annenin çocuğunu göndermemesinin bir nedeni de şu. Çocuk oraya giriyor, torun orada dolduruluyor. Anne karalanıyor, anne suçlanıyor, annenin aleyhinde konuşuluyor. Anne güvenemiyor. Böyle bir ilişkide küskünlüğün olduğu, dargınlığın olduğu, kavganın olduğu bir ilişkide çocuklar üzerinden sorun çözmeye çalışmayın. Lütfen yetişkin insanlarsınız. Bir araya gelin, barışın. Gelininiz çocuğunu alsın, sizin evinize gelsin. Siz de çıkın gelininizin evine gelin, oğlunuzun evine gelin. Torununuzu rahat ve mutlu bir şekilde görün. Anasına saygınız yoksa danasına saygınız olmaz ki. Israrla yavruyu istiyoruz. Yavruya saygınız varsa lütfen bu yavruyu doğuran annede saygı duyun. Gidin onunla barışın ve sorunu çözün.